Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın 91. bölüm kamera arkası görüntülerimiz gelmeye devam ediyor. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizler için paylaşıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir işte setten çıkıyorlar arkadaşlar. Kameralarımıza böyle yansıdı çiftimiz. Tabii sizler de neler düşünüyorsanız işte görebiliyorsunuz. Afra Saraçoğlu arkadaşlar, karavanda Afra Saraçoğlu'nun köpeği, hava yağmurlu. Oyuncularımızdan kamera arkası muhteşem görüntülerimiz sizler için paylaşıldı. Umarım sizler de güzel görüntüleri beğenirsiniz ve takipte kalırsınız ki şimdilik sizleri bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalmayı sakın ve sakın unutmayın. Kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm paylaşımlardan anında siz haberdar olabilirsiniz.